Sevgili öğrenciler, eğitim öğretim hayatınızın en önemli basamaklarından biri olan üniversite öğreniminize ilk adımı atmış bulunuyorsunuz. Bu adım ile ülkemizin en prestijli mesleklerinden biri olan eczacılık mesleğini icra etmeyi hedeflediniz. Bizler sizleri tebrik ediyor ve hoş geldiniz diyoruz. Eczacılık Fakültemiz lisans eğitiminde çeşitli anabilim dalları ve bu anabilim dallarınca verilen dersler ile size aktarılacaktır. Sizlere farmasötik toksikoloji anabilim dalımızda 7. dönemde genel toksikoloji ve 8. dönemde verilen farmasötik dersleri mevcuttur. Farmasötik toksikoloji dersi hem teorik hem de pratik uygulamalıdır. Toksikoloji, toksikon ve logos kelimelerinin birleşmesiyle oluşturulmuş bir terim olup zehir bilimi anlamına gelmektedir. Çalışma alanları olarak zehirlenmeler, zehirlenme çeşitleri, zehirlerin kalitatif ve kantitatif analizleri, zehirlerin canlı organizmalara etkileri, yine cansız çevreye etkileri, canlı organizmadaki hedef organlar, zehirlerin canlı organizmadaki emilim, dağılım, biyotransformasyon ve atılım proseslerinin incelendiği toksikokinetik sayılabilir. Bizler Kent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi olarak sizleri sevgiyle selamlıyor, başarılar diliyoruz.